Çözüldü. İnşaata başlayabilir yani.
Şimdi şu anda değilim, haberim de yok. Öyle
Çözüldü. İnşaata başlayabilir yani.
Şimdi şu anda değilim, haberim de yok. Öyle bir durum var.
Çözüldü. İnşaata başlayabilir yani.
Şöyle bakarsak şu yoldan geliyoruz. Biz şimdi şuradan geldik. Şu hattı geçtik. Şu an şuradayız. Tamam. Çevre sularını aldık.
Buradan geliyor, aşağı düşerek devam ediyor.
Tabii tabii bu hat çalışıyor şu an. Hepsi bitmedi.
Bu yağmur suyu değil mi başkanım?
Evet. %60.
Burası artık sanayicilerin yatırımlarına başlamasına uygun hale geldi Sayın Vekilim. Yani artık yollar yapıldı, arsaların tahsisi sanayicilerimize yapıldı. Biz bir an önce sanayicilerimizin yapacak 1500 kişiye iş imkanı sağlanacak. Ve Rize ekonomisinde artık ilk defa bir organize sanayi bölgesi kazandırmış oluyoruz. Bunu başladıktan sonra belli bir seviyede gerçekleşince kanun gereği ikinci safhaya geçebiliyoruz. Ve o zaman inşallah devamında bunun 1000 dönüm daha ikinci safhasını da gerçekleştirmek istiyoruz. İstiyoruz ki Rize sanayisiyle de gelişen, kalkınan ve refah seviyesini sanayileşerek de artıran ama tabii ki çevreye zarar vermeden bu Rize'nin güzel yeşilini de koruyan bir şekilde sanayileşmesini sürdüren, artıran bir şehrimiz olacak. Bizim ana vatanımız, memleketimizin inşallah sanayisi buradan başlayarak daha da gelişecektir.
Şükürler olsun ki artık bugüne bu safhaya gelmiş durumdayız. Sayın Bakanımın da açıkladığı gibi parsel tahsisleri yapıldı. Girişimciler hızlı bir şekilde projelerini geliştiriyorlar. Altyapı tam bitmeden parsel içerisindeki hafriyatların da saha dışına çıkarılması yönünde biz müteşebbis heyet olarak bu kararları da almış durumdayız.
Daha önce de vermiş olduğumuz söz gereği seçimlerden önce, yani Mayıs ayı içerisinde biz burada fabrikayı kuracak olan iş adamlarımıza tapu tahsis belgelerini takdim edeceğiz dedik. Ve bütün 23 tane fabrika sahibine bu belgeler takdim edilmiştir ve her iş yeri sahibinin, her sanayi kuruluşu sahibinin burada iş yerini Kurgulayacağı yer artık bellidir. Dolayısıyla artık bundan sonra en fazla 2 senelik bir süre bunlara verilmiştir. 2 sene içerisinde fabrikalarını bitirip hizmete açmaları beklenmektedir. Sayın Bakan Yardımcımızın da ifade ettiği gibi yaklaşık olarak 1500-2000 civarında bir hemşerimizin burada istihdam edileceğini varsayıyoruz. Tabii bu yan kuruluşlarıyla beraber. Kaldı ki önümüzdeki yıllarda Türkiye'nin en işlek güzergahlarından bir tanesi olacak olan bu karayolu ağı üzerinde yer alan organize sanayi bölgemizin özellikle Doğu, Güneydoğu, Kafkaslar ve Orta Doğu'ya açılan bir kapı olması hasebiyle de ayrıca bir önemi olacaktır. Ben inanıyorum ki bu arazi yetmeyecektir. Bu arazinin yetmemesi dolayısıyla yeni yeni organize sanayi bölgelerine de ihtiyaç duyulabilecektir. Artı Ovit Vadisi'nin sonunda denize bağlantılı olan kısmında Türkiye'nin en büyük lojistik merkezlerinden bir tanesini de şu anda planlamış olmamız organize sanayi bölgemize çok daha ayrı bir cazibe ve güzellik katacaktır diye düşünüyorum. Yani sözün özü bu vadi özellikle İkizdere, Kalkandere, İyidere ve Derepazarı bölgesi, tabii özelde buralar, genelde Rize ve Doğu Karadeniz bölgesi, inanıyorum ki bu yatırımlarla önümüzdeki yıllarda bölgenin en cazibeli merkezlerinden bir tanesi olacaktır.